Japonya, dünyanın en güvenli ülkesi, cinayet oranlarının yok denecek kadar az olduğu, düzenin kutsal kabul edildiği bir ülke. Ama Temmuz 2024'te Kyushu Adası'nda yaşanan bir trajedi her şeyi değiştirdi. Sessiz bir şehirde işlenen korkunç bir cinayet Japon toplumunu derinden sarstı. O günden beri göçmenler, turistler, iş gücü açığı ve kimlik kaybı tartışmaları ülkenin gündeminden düşmüyor. Peki bu olay Japonya'nın bugününü ve geleceğini nasıl etkiledi ve ülkeyi nereye sürüklüyor? 2024 Temmuz'unda Japonya'nın güneyindeki Kyushu Adası'nda bulunan ve yaklaşık 50 bin kişinin yaşadığı Imari şehrinde ülke genelinde büyük yankı uyandıran trajik bir olay yaşandı. Bir gıda fabrikasında çalışan 24 yaşındaki Vietnamlı teknik stajyer Dam Duy Kang bir eve girerek bıçaklı saldırı ve soygun gerçekleştirdi. Saldırıda evde bulunan iki kişiden 40 yaşındaki öğretmen Maiko Kuramoto hayatını kaybederken yanındaki 72 yaşındaki annesi ağır yaralandı. Saldırgan evden yaklaşık 70 dolar değerinde para çalarak kaçtı. Polis olaydan 2 gün sonra Dam Duy Kang'ı yakalayarak soygun, cinayet ve haneye tecavüz suçlamalarıyla tutukladı. Bu trajedi sakinliğiyle bilinen bölgede büyük bir korku ve şok yarattı. Çünkü Imari suç oranlarının son derece düşük olduğu, cinayet vakalarının ise neredeyse hiç görülmediği küçük ve güvenli bir yerdi. Haber kısa sürede bölge halkı arasında yayıldı ve ulusal basının gündemine taşındı. Ülke genelinde geniş yankı bulan olay toplumda büyük bir ilgi ve endişe uyandırdı. Dam Duy Kang'ın çalıştığı gıda fabrikası yaşanan trajedinin ardından kurbanın ailesine, komşulara ve bölge halkına özür dileyen bir açıklama yaptı. Şirket ayrıca polisle tam işbirliği yapılacağını ve olayın sebeplerinin titizlikle araştırılacağını duyurdu. Ancak bu olay yalnızca bir cinayet vakası olarak kalmadı. Japonya genelinde göçmen işçilerle ilgili tartışmaları da yeniden alevlendirdi. Şüphelinin Vietnamlı bir teknik stajyer olması, ülkede göçmen işçilerin güvenliği, topluma uyumu ve çalışma koşulları üzerine yeni bir kamuoyu tartışmasını başlattı.
And we will make America great again.
Japonya uzun yıllar boyunca Amerika'daki Make America Great Again hareketi, Almanya'da hızla yükselen aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi, Fransa'daki Marine Le Pen ve Hollanda'daki Geert Wilders gibi yabancı düşmanı, komplocu ve milliyetçi popülizme dayalı siyasi akımlara büyük ölçüde uzak bir ülkeydi. Ancak son yıllarda bu tablo değişmeye başladı. 2012 ile 2020 yılları arasında başbakanlık yapan Shinzo Abe, sağcı bir imaja sahip olmasına rağmen aslında muhafazakar liberal bir anlayışı benimsiyordu. Muhafazakar liberal anlayış genel olarak sağ siyasette konumlansa da ekonomik politikaları çoğunlukla klasik liberalizmle örtüşüyordu. Shinzo Abe, Japonya'yı günümüzdeki göç hareketlerini açan lider olarak da biliniyor.
Başbakanlığının ilk yılında Japonya yüksek vasıflı profesyonel göçmenlere daimi oturma izni veren öncü ülkelerden biri oldu. 2018'de çıkardığı göç kontrol yasasıyla da 345 bin yabancı işçinin ülkeye girişine yasal zemin hazırladı. Shinzo Abe'nin politikaları yalnızca göç alanında değil, aşırı milliyetçi hareketlere karşı da belirleyici oldu. Japonya'nın tarihsel rakibi olan Güney Kore ile ilgili olarak 2010'lu yılların başında yükselen Kore karşıtı nefret grupları ülke gündemini meşgul etmeye başladı. Bunun üzerine Shinzo Abe hükümeti Japonya'nın ilk nefret söylemi yasasını çıkararak bu grupları dağıttı ve siyasetteki etkilerini büyük ölçüde sınırladı. Ancak tüm bu önlemlere rağmen dünyada yükselen ve özellikle Donald Trump'la özdeşleşen popülist akımlar zamanla Japonya'ya da ulaştı. Bu değişimin öncülerinden biri Sanseito Partisi oldu. Kazuya Kiyomoto, Sohei Kamiya ve Yuya Watase, Nisan 2019'da YouTube üzerinden Kendin Yap mottosuyla bir yayın başlattı. Amaçları sıfırdan bir siyasi parti kurma sürecini halka göstermekti. Bir yıl sonra 2020'de Japonca Katılımcı Parti anlamına gelen Sanseito Partisi resmen kuruldu. Ancak partide kısa sürede bir kriz patlak verdi. Bazı üyeler Donald Trump'ın 2020 ABD başkanlık seçimlerini kaybetmesinin hileli olduğu yönündeki komplo teorilerini desteklemeye başladı. Bu durum parti içinde derin bir ayrışmaya yol açtı. Bu nedenle Kazuya Kiyomoto ile Yuya Watase partiden ayrıldı ve liderlik tamamen Sohei Kamiya'ya geçti.
でも誹謗中傷があってもこっちはやめるわけにはいかないんですよ。
自分たちの自由がなくなっていく。子どもたちが減っていく。
この18人でしっかり強いチームを作って。
Kamiya'nın liderliğinde Sanseito Partisi komplo teorilerine daha fazla alan tanıdı ve bu görüşleri benimseyen kitleleri internette örgütleyerek yeni bir taban oluşturdu. Parti 2022 yılında yapılan Japonya Meclis Üyeleri seçimlerine ilk kez katıldı ve bir sandalye kazanarak Sohei Kamiya'yı meclise sokmaya başardı. Ayrıca toplam oyların %2'sinden fazlasını alarak resmi siyasi parti statüsü elde etti. Partinin asıl yükselişi ise Temmuz 2025 seçimlerinde gerçekleşti. Seçim kampanyalarında Trump'ın ünlü "Önce Amerika" sloganını "Önce Japonlar" olarak uyarladılar. Kampanyalarının merkezinde ise göçmen karşıtlığı söylemleri vardı ve şu öneriler öne çıkarıldı. Her şehir ve kasabada yabancı nüfusuna kota getirilmesi, yabancılara sağlanan sosyal faydaların azaltılması ve vatandaşlık sürecinin zorlaştırılması, daha güçlü polis yetkileri ve casuslukla mücadele yasalarının çıkarılması. Bunun yanı sıra parti, kitle turizmini eleştirerek vergi indirimlerini savunan politikalar geliştirdi. Bu söylemler özellikle göçmen nüfusunun hızla arttığı ve turizmin toplumsal baskı yarattığı bölgelerde geniş yankı buldu.
2025 seçimlerinde Sanseito Partisi 15 sandalye kazanarak mecliste 6. sıraya yükseldi. Sandalye sayısı bakımından küçük bir parti olmasına rağmen seçimlerin en büyük kazananı olarak gösterildi. En fazla desteği de kararsız seçmenlerden, kendisini bir partiye ait hissetmeyenlerden ve ana akım partiler tarafından dışlanmış hissedenlerden aldılar. Japonya coğrafi uzaklığı nedeniyle uzun yıllar boyunca izole bir toplum olarak yaşamış bir ülkeydi. Hatta bir dönem göç alan değil, göç veren ülke konumundaydılar. Örneğin 1908 yılında Japonlar Brezilya'daki tarlalarda çalışmak için bu Güney Amerika ülkesine göç etmeye başladı. Bu göç nedeniyle günümüzde Brezilya'da yaklaşık 2 milyon 700 bin Japon kökenli insan yaşıyor. Hatta Brezilya'dan da önce 1899 yılında yine tarım işçisi olarak Peru'ya göç eden Japonlar olmuştu. Bugün Peru'da yaşayan yaklaşık 200 bin Japon kökenli nüfus bu göçün mirasıdır. Günümüz modern dünyasını şekillendiren olay olan İkinci Dünya Savaşı'ndan Almanya gibi mağlup çıkan Japonya aynı şekilde büyük bir yıkım da yaşamıştı. Ancak iki ülke savaş sonrası iş gücü politikalarında farklı yollar izledi. Almanya sanayi kollarındaki iş gücü açığını kapatmak için misafir işçi göçünü teşvik ederken Japonya ise aynı açığı kırsal kesimde yaşayan kendi vatandaşlarına dayanarak çözmeye çalıştı. Göçmenlere karşı mesafeli yaklaşımı nedeniyle 1980'lere kadar Japonya'da kalıcı ikamet eden yabancı nüfus oranı %0,6'nın altındaydı. Fakat 1980'lerdeki hızlı kentleşme ve ekonomik büyüme Filipinler ve İran gibi ülkelerden yasa dışı kısa süreli göçmen akınlarını beraberinde getirdi. Bu duruma karşı 1990 yılında çıkarılan yasayla düşük vasıflı işçilerin Japonya'ya girişi yasaklandı ve yalnızca yüksek vasıflı çalışanlara vize verilmesine karar verildi. Ayrıca iş gücü açığını kapatmak için de Japon kökenli Brezilyalılar ve Perululara özel vizeler tanındı. Yaklaşık 220 bin Japon kökenli kişi bu sayede atalarının topraklarına geri döndü. Aynı dönemde teknik stajyer eğitim programı başlatıldı. Bu programla yabancı işçilerin kısa süreli, geçici ve düşük ücretli olarak üretim sürecine dahil edilmesi hedeflendi. Japonya göçmen kabul etme konusunda tarihsel olarak mesafeli bir ülke olsa da düşen doğum oranları ve hızla yaşlanan nüfus bu yaklaşımı değiştirmeye başladı. Dünya Bankası verilerine göre 2023 yılında ülkede kadın başına doğum oranı 1,2'ye kadar düştü. Oysa nüfusun aynı sayıda kalabilmesi için bu oranın 2,1 olması gerekiyor. 2024 yılında Japonya'da 668 bin bebek doğarken 1 milyon 600 bin kişi hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler'in 2023 Dünya Sosyal Raporu'na göre de dünyanın en yaşlı ülkesi konumundalar. Raporda ülke nüfusunun %30'unun 65 yaş üzerinde olduğu belirtiliyor ve bu oranın her geçen yıl arttığı vurgulanıyor.
Bu demografik dönüşümün etkileri ekonomiye de yansıdı. Öyle ki Japonya'da yıllardır bebek bezi üreten Oji Holdings firması bebek bezi pazarından çekildiğini ve yetişkin bezi pazarına yöneldiğini açıkladı. Yaşlanan nüfus nedeniyle perakende, konaklama ve hizmet sektörlerinde iş gücü kıtlığı zirveye ulaştı. İnşaat, sağlık ve bilişim teknolojileri gibi alanlarda da çalışan açığı her geçen gün büyüdü. Bu durum Japonya'yı göçmen kabul kurallarını yeniden gözden geçirmeye zorladı. 2019 yılında tarım, sağlık, inşaat, gemi inşası, otelcilik gibi 14 sektörde yabancı işçilere kapıyı açan özel teknik işçi vizesi yürürlüğe girdi. 2022 yılında ise perakende ve hizmet sektöründeki iş gücü açığı nedeniyle yabancı işçi kotaları artırıldı. Bununla birlikte bazı vasıf gerektirmeyen işlerde kaçak çalışanlara da göz yumulmaya başlandı. Tüm bu gelişmelerin sonucunda Japonya'da son 3 yılda göçmen sayısında rekor artış yaşandı. 2024 itibariyle ülkedeki göçmen sayısı 3 milyon 800 binin üzerine çıktı. Bu da toplam nüfusun yaklaşık %3'üne denk geliyor. Mevcut istatistiklere göre daralan iş gücü nedeniyle bugün 70 milyon civarında olan çalışan sayısının 2050'de 49 milyona düşmesi öngörülüyor. Bu açığın önemli bir kısmının robotik fabrikalar ve otomasyon teknolojileriyle kapatılması planlanıyor. Yine de 2040 yılına kadar Japonya'nın 6 milyon 700 binden fazla yeni göçmen işçiye ihtiyacı olacağı tahmin ediliyor. Japon halkının bir kısmı iş gücü açığının kapanması için göçmenlere olumlu yaklaşırken bir kısmı ise kültürel homojenliğin bozulacağından ve güvenlik sorunlarından endişe ediyor. İşte tam da bu endişeler Sanseito Partisi gibi göçmen karşıtı siyasi hareketlere hızla yükselme zemini hazırlıyor. Önce Japonlar sloganını söylemlerinin merkezine alan Sanseito Partisi, Japon kültürünün, geleneklerinin ve ulusal kimliğinin tehlike altında olduğunu iddia ediyor. Parti sosyal medya paylaşımlarında, videolarında, mitinglerinde ve kapalı toplantılarında sürekli olarak aynı noktaları vurguluyor. Göçmen sayısındaki hızlı artışın Japonya'daki sosyal uyumu bozacağını, geleneksel yaşam tarzını zayıflatacağını ve ülkenin kontrol edilemeyen bir kültürel değişime sürükleneceğini ısrarla dile getirerek seçmen desteğini artırıyor. Sanseito'nun söylemlerinde en çok öne çıkan unsurlardan biri göçmenleri Truva atı metaforu üzerinden tanımlaması. Özellikle düşük vasıflı işçiler, teknik stajyerler ve geçici işçiler üzerinden şu iddiaları öne sürüyorlar. Göçmenler geçici işçi statüsüyle ülkeye girip zamanla kalıcı hale geliyor. Bu sebeple zaman içinde yabancı mahalleleri oluşacak ve bu bölgelerde suç oranları artacak. Toplumsal huzurun bozulması Japon kültürünün içeriden yıkılmasına yol açacak. Bu söylemler Japon halkının tarihsel homojen toplum algısıyla birleşince güçlü bir etki yaratıyor. Homojen toplum, etnik köken ve dil açısından nüfusun büyük çoğunluğunun aynı kökenden geldiği toplumları ifade eder. Japonya'da tarih boyunca neredeyse tamamen Japonlardan oluşmuş ve Japonca ortak dil olarak benimsenmiştir. Bu nedenle Truva atı metaforu birçok seçmen için duygusal bir tehdit algısı oluşturuyor.
Sanseito'nun politik dilinde uluslararası komplo teorileri de önemli bir yer tutuyor. Parti, Yahudi sermayesinin Japonya'nın geleneksel yapısını zayıflatmak istediğini öne sürüyor. Ayrıca küresel elitlerin çok kültürlülüğü teşvik ederek Japon kimliğini seyreltmeyi hedeflediğini iddia ediyorlar. Pandemi döneminde ise bu söylemler Covid-19 aşıları ve ilaç şirketleri üzerinden şekillenmişti. Parti küresel ölçekte bir kontrol planı yürütüldüğünü savunarak pandemiyi küresel elitlerin nüfus politikası çerçevesinde yorumlamıştı. Bu tarz söylemler özellikle aşı karşıtı gruplar, organik yaşam savunucuları ve komplo teorilerine yatkın kitleler arasında Sanseito'ya ciddi bir destek sağladı. Ancak partinin bu iddiaları Japon akademi çevreleri ve ana akım medya tarafından sıklıkla bilimsel temelden yoksun olmakla eleştiriliyor. Sanseito Partisi'nin göçmenlerin suç oranlarını artırdığı yönündeki iddialarına rağmen Göçmenlik Hizmetleri Ajansı'na ait resmi istatistikler farklı bir tablo ortaya koyuyor. 2024 yılı sonu itibarıyla Japonya'da 15.541 yabancı uyruklu kişi suç şüphesiyle tutuklandı. Bu rakam toplam yabancı nüfusa oranlandığında yabancıların suç oranının yaklaşık %0,41 olduğunu gösteriyor. Karşılaştırmak gerekirse Japon vatandaşları arasındaki suç oranı ise %0,22 seviyesindedir. Aradaki fark dikkat çekici olsa da yabancıların suç oranı sanıldığı kadar yüksek değil. Ayrıca bu oran Japonya'nın toplam nüfusu ve göçmen sayısı dikkate alındığında kritik bir tehdit düzeyine ulaşmıyor. Veriler yabancıların işlediği suçların büyük çoğunluğunun küçük ölçekli suçlar olduğunu gösteriyor. En sık rastlanan vakalar hırsızlık, çalışma izni ihlali, kaçak çalışma ve belgesiz ikamet gibi vakalardır. Buna karşılık cinayet veya ağır yaralama gibi şiddet içeren suçların oranı oldukça düşük seviyede kalıyor. Dolayısıyla mevcut veriler yabancı nüfusundaki artışın kamu güvenliği üzerinde sanıldığı kadar olumsuz bir etki yaratmadığını açıkça ortaya koyuyor. Hangi göçmen grubunun daha çok suça karıştığına bakarsak bu konuda en üstte Vietnamlıları görüyoruz. Onlardan sonra sırayla Çinliler, Brezilyalılar, Güney Koreliler ve Filipinliler geliyor. Ancak yakın dönemde Japonya'da ve Türkiye'de Japonya'ya giden Kürtlerin büyük sorunlar yarattığı, suç oranlarında açık ara en üstlerde olduğuna dair asılsız haberler yapıldı. Günümüzde Japonya'da yaklaşık 3000 Kürt yaşıyor. Bu rakam ülkedeki tüm göçmenlerin yaklaşık binde birine denk geliyor. Kürtlerin büyük çoğunluğu inşaat yıkım sektöründe çalışıyor ve bu alanda giderek daha görünür hale geliyorlar. Kürtlere yönelik asılsız haberlerin başlangıcı 2023 yılının yaz aylarına dayanıyor. 4 Temmuz 2023'te Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı Kawaguchi şehrinde iki Kürt grup arasında kavga çıktı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı ancak kavgaya karışan taraflar hastane önünde toplanarak acil girişini saatlerce kapattı. Bu durum bölgede yaşayan Japonlar arasında endişe ve tepki yarattı.
Sanseito Partisi'nin yükselişi ve mecliste 15 sandalye kazanması sonrası daha radikal bir sağ görüşe sahip önce Japonya Partisi kendileri için parlayacak bir kıvılcım arıyordu. Öncesinde de Kürt karşıtı gösteriler ve yürüyüşler yapıyorlardı. Ancak bu kavgayı ve sonrasındaki acil girişinin kapatılmasını kamuoyu nezdinde ses getiren büyük bir kampanyaya dönüştürmeyi başardılar. Japonya'daki Kürtler arasında Türkiye'ye karşı silahlı eylemler yapan terör örgütü PKK'yı destekleyen kişiler var. Hatta Japonya'daki Kürtler denince en öne çıkan kişi olan Japonya Kürt Kültür Derneği Başkanı Vakkas Çolak'ın Türkiye'deki varlıkları terör örgütü PKK ile bağlantıları nedeniyle donduruldu. Vakkas Çolak'ın terör örgütü elebaşının fotoğrafıyla birlikte sözde Kürdistan bayrağı ve haritası önünde kaydedilmiş görüntüleri de mevcut. Önce Japonya Partisi Kürt karşıtı söylemlerinde bu insanların PKK terör örgütüyle bağlantılarını gerekçe gösterip kamu güvenliği yaratma riskleri yüksek olduğunu öne sürüyor. Japonya Polis Teşkilatı bazı kavga ve münferit taciz olayları yaşanmış olsa da Kürtlerle ilgili en çok aldıkları şikayetlerin çöp atma kurallarına uymamak, gürültü kirliliği yaratmak, araç park etme kurallarına uymamak, araçla ters yoldan gitmek gibi şeyler olduğunu söylüyor. Japonya'daki yükselen yabancı karşıtlığı yalnızca göçmenlere değil, ülkeyi ziyaret eden turistlere de yönelmeye başladı. Bu kendine has kültürü, yaşamı ve şehirleri olan Doğu Asya ülkesi dünyanın en çok ziyaret edilen ülkeleri içinde yer alıyor. 2024'te 36 milyon 900 bin turist ağırlayarak bu konuda kendi rekorlarını kırdılar ve dünyanın en çok turist ağırlayan 8. ülkesi oldular. Öte yandan Japonya zaten genel olarak pahalı bir ülke. Buraya gelen turistler de bunu bildikleri için ziyaretlerine yüksek bir bütçe ayırıyorlar. Yani paralı turist geliyor. Bu sebeple turizm Japonya'nın en büyük ikinci gelir kaynağı durumunda. Buraya kadar tablo olumlu görünse de ülkenin coğrafi olarak sınırlı şehirleşme alanına sahip olması nedeniyle zaten yüksek olan kira ve konut fiyatları turist sayısının artmasıyla birlikte daha da yükseliyor. Aynı şekilde turistler toplu taşımada da ekstra yoğunluk yaratarak halkın günlük yaşamını zorlaştırıyor. Turist sayısı arttıkça Japon halkının bir kısmı turizmin kontrolden çıkmaya başladığını düşünmeye başladı ve bu durum turistlere karşı olumsuz bir bakış açısının oluşmasına yol açıyor. Özellikle Sanseito Partisi başta olmak üzere yükselen popülist sağcı siyasi hareketler yalnızca göçmenlere değil, turistlere karşı da sert bir tutum sergiliyor. Bu partiler turistlerin de Japon kültürünü bozduğunu ve toplumsal düzeni tehdit ettiğini iddia ederek söylemlerini sertleştiriyor. Japonya hızla yaşlanan nüfusu ve büyüyen iş gücü açığı nedeniyle daha fazla göçmene ihtiyaç duyarken toplumda kültürel kimliğin kaybolacağı endişesi artıyor. Sanseito gibi popülist partiler bu kaygıları Japon kültürü tehdit altında söylemiyle beslerken veriler göçmenlerin suç oranlarının düşük olduğunu ve kamu güvenliğiyle doğrudan bir bağ bulunmadığını gösteriyor. Medya ise göçmenleri çoğunlukla suç ve güvenlik ekseninde çerçeveleyerek korkuları derinleştiriyor. Japonya bugün şu iki İkilemle karşı karşıya. Kimliğini korumak mı yoksa ekonomik hayatta kalabilmek için küresel değişime uyum sağlamak mı?